Kimi tartaklıyordunuz yine mezarında doktor? Hangi zavallıyı?
Bırak, İlk iki vuruş kapı değildi. Kalıbımı basarım.
Kimi uyandıracaktınız diyorum.
Derviş Kahya'nın ruhunu.
Kimdir o? Ne dervişi?
Canım okumadınız mı? Kaçakların saklandığı çiftlikte vurulan Bektaşi dervişi. Dünya yıkılsa haberiniz olmayacak.
Neymiş?
Yok bir şey.
Nasıl yok bir şey? Ruh mu çalmış kapımızı sakın?
Çocuk geldi. Komşunun. Çay istedi. Hazır gitmişken çayı koydum.
Saat?
11'e geliyor. Ben de gazeteyi arayayım. Bakalım tutulmuş mu kaçaklar? Alo? Bana haber gazetesini bağlayın lütfen. Aceledir çok. Kimsin? Sen misin Nedimcan? Alamadım sesini. Ne var ne yok? Hiç mi? Hay hay. Bir şey olursa şipşak. İyi geceler. Alo? Birinci şubeyi bağlayın lütfen. Alo? Komiser Rıfat abi. Bakıver kardeşim, haberden Murat dersin. Merhaba Rıfat abi. Ne mi var? Şakayı bırak. Kovacaklar resmen bizi. Ne olmuş çiftlikte? Evet. Evet, bunları biliyoruz. Demek eminsiniz. Hı hı. İnandım. Yakında herifleri enseleyemezseniz siz de kapı dışarı. Desene İstiklal Mahkemesi Başkanı kendi gelip arayacak. Peki peki. Tamam. Sağ ol. Başarılar. Yok yeni bir şey. Bir ihbar almışlar ama inanmıyor pek Rıfat komiser.
Kimden? Nerede saklı demişler. Nerede diyorum?
Ne oluyorsun Perihan? Nereden çıktı bu merak birdenbire?
Yok bir şey. Öyle. Merak ettim.
Çiftlikten ne haber?
İnkar ediyormuş hepsi. Eşkıya bastı sandık, vuruştuk. Kerim'i Kemal'i bilmeyiz, görmedik diyorlarmış. İşin garibi de GPU, suikasti biz çok önceden haber verdik hükümete demiş.
GPU mu? Bolşeviklerin gizli teşkilatı mı?
Neden şaştın doktor? Dost değil miyiz Ruslarla? Bana hiç yardım etmediniz dayıcığım.
Nasıl yardım?
Biraz düşünseydiniz kestirebilirdiniz adamların nerede saklanabileceklerini.
Murat saçmalama!
Bakalım ilintisi var mı bunların suikastla?
Kaçtıklarına göre suçlu.
Ya korktularsa? Güvenemedilerse mahkemeye?
Avukat yok, yargıtay yok. Ben de olsam güvenemem.
Suikastin avukatı, yargıtayı var mı?
Beni hiç ilgilendirmez. Saklandıkları yeri bilmiyorum. Ayrıca bilsem de söylemek zorunda değilim.
Dayım korkmazlığını ispatlıyor doktor. İstiklal Mahkemesi'nin bildirisi açık. Kaçakları koruyan, saklayan, saklanmalarını kolaylaştıran en ağır cezaya çarptırılacak.
Korkarım ben oysa. Hem de çok korkarım.
Korkarsın da nasıl girdin öyleyse İttihat Terakki Cemiyeti'ne? Nereden buldun tabanca üzerine yemin etmek gücünü? Nasıl başaracaktın senden istenen kanlı ödevleri?
O başka. Vuruşmaktan korkuyorum demedim. Hakkından gelemeyeceğim sorumluluktan korkarım ben.
Peki, mümkün mü insanın sorumluluktan kaçabilmesi?
Sorumluluktan kaçamaz insan büsbütün. Ama zorunlu olarak yüklendiği sorumlulukların üstesinden gelebilir. Dikkatli yaşayarak, tarafsız kalarak.
Sorumluluktan kaçan insanlar bencil sayılmaz mı? Bakın, ben bu suikast işinde kovalayanlardan yanayım. Suikastçiler haksız.
Çayı ateşte unuttum. Yo yo! Gücenirim. Her şey hazır zaten.
Ne oluyor buna? Sinirli pek. Bozar mı sinirleri bu ruh çağırma oyunları?
Meraklanma, hiç kimseye zarar olmaz. İnananlara da, inanmayanlara da.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık.
İyi akşamlar.
Güle güle Murat.
Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık dayıcığım.
İyi akşamlar. Hayret. Biraz daha oturun diye filan hiç üstelemedi.
Düşündüm ki demincek, bizim deli oğlanın dediklerini düşündüm.
Karışık şeyler söyledi.
Karışık marışık. Düşündüm. Kaçaklar gelse, çalsalar kapımızı, inip açsan ne yaparsın?
<laughs> Ne mi yaparım? Bilinmez ki başa gelmeyince.
Karşılık vermedin soruma.
Olmaz öyle şey. Bizi bulaştırmaya hakları yok.
Hak gözetecek sırada mı adamlar? Çocukluk arkadaşındır Kemal Bey.
Kemal Bey'in çıktığı yerde çocukluk arkadaşı kalmaz.
İaşe nazırlığı değil mi çıktığı en yüksek yer? Nazırlığı sen yükselme saymazdın.
Kocaman imparatorluğun kaderini elinde tutan birkaç kişiden biriydi. Milletin açlık, tokluk sorumluluğunu yüklendi. Her baba yiğidin göze alacağı bir sorumluluk değildir bu.
Tamam tamam, peki.
Kim o? Kim var orada?
Kemal Bey.
Ne diyorsun? Niçin gelmiş bize? Nasıl aldın içeri?
Yavaş, rica ederim. Kapatamadım yüzüne kapıyı. Bitkindi çok. Gidecek birazdan. Dinlenip gidecek.
Nereye gidebilir? Gidecek yeri olsa buraya gelir miydi?
Ya gören olduysa?
Yok, kolladım. Hiç kımıltı olmadı komşularda. Düşündüm, senden gizli aldım içeri. Kötüsü gelirse ben aldım. Görsen nasıl bitkindi. Çıkmış insanlıktan. Tanıyamadım ilk bakışta. Saç sakal birbirine karışmış.
Bırak ağlamayı. Çocuk gibisin.
Biliyorum. Doğru değil. Ama bizim evimiz herkese açıktır. İçeri almamak olmazdı.
Hadi sen su koy ateşe. Benim çamaşırlarımdan çıkar. Gecelik mecelik. Hı?
Sen misin Emin? Kusura bakma, rahatsız ettim. Biraz soluklanıp gideceğim gün ışımadan.
Bırak şimdi bunları. Su hazırlasın dedim. Ama soğutlatmışsın. Dokunmasın sana yıkanmak.
Deli misin, bir şeyim kalmaz. Sigaran var mı?
Cemiyetimizin ismine dikkat isterim. İttihat ve Terakki, yani birleştirici ve ilerici olmak iddiasındayız. Farklı fikirlere hürmet etmeyi, faaliyetimizde halk desteği aramayı...
Sizinle hemfikirim. Ne var ki iktidara kestirmeden gitmek için bazı usullere mecburen katlanacağız.
Adam vurmakla, makam basmakla yürümez bu işler Kemal Bey. Şiddet, geri tepen bir silahtır. Başkası da size karşı kullanır.
Evet ama memleketin zaman kaybına da tahammülü yoktur. Epey münakaşa etmişiz. İçtimaı kapatıyorum.
Emin Bey, yarın akşam müsaitseniz Selim'le ziyaretinize gelmek isteriz.
Hay hay. Buyurun bekleriz. Hayrola?
Hayırlı bir iş için. Ziyaretimizde söylerim.